Arkadaşlar Kopernik'in yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle Wild West Duels oynayacağız. yirmi bin T L bakiyemiz var. Yavaştan bir buy yapacağım. Fazla bakmadan inşallah öder. Siz de o sırada videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir de yorum, videoya yorum atın ki izlenelim, daha çok izlenelim. Önemli yani. Ee, bakalım şuradan oyunlar ne kadar. Şu düelden almak istiyorum. bin liralık alacağım. O yüzden şöyle yaptım. Ama iki bin liralık alayım bari. Dörtlü girer miyiz acaba? Giremedik. on free spin, hadi bakalım. otuz dokuz lira. iki bin liraya otuz dokuz lira. Şurada aa, full line değil. İyi. Bundan yan yana beş tane lazım arkadaşlar. beşi de yan yana gelse çok güzel olur. Çok az ödüyorsun şu an ya. Harbiden çok az ödüyorsun şu an. Hadi oğlum. iki yüz lira ödedi sadece daha ya. iki bin liralık oyun hadi. Hadi be oğlum. Üçünü de açarsa güzel öder. Güzel on x. Burayı da açman lazımdı. Full line. Burayı da açsa çok güzel olurdu ama. Orta N T, N T. Bir daha alacağım. Bir iki binlik. Hatta bu sefer Beer Game mi alsam acaba? Hadi alayım ya. Ne oluyoruz? Bunda da yapışkan white'lar var arkadaşlar. Hadi bakalım. Güzel güzel gelin. Doldur şuraları hadi. Güzel. üç x. Şuralara doldurmanı istiyorum. Şu ortaya, orta kısımlara yö-, yönelelim. Güzel. Şuralara. Şuralara at lütfen. Bak spinimiz kalmadı hadi. Çok dağınık attı X'leri ya. Gerçekten acayip dağınık attı. Şuraya gelen sembol full line olmuyor mu şimdi?
Buraya gelen sembolün full line olması gerekiyor. Yanlış bilmiyorsam. İyi, bin liralık aldık. Bir daha alacağım bundan. X'leri ortalara doğru atarsa çok güzel olur. Ama X bin boş geçti. Bu çok kötü. Bak dayım arkada cigarasını yakmış. Viskisini almış, eline takılıyor. Şuraları doldur be. Oo. X'ler gene kötü yerde ya. Hadi. Bir line bir şey oldu. otuz lira ödedi bin lira. <laughs> Bir daha alalım. Bir daha alalım. Ama sen bu sefer şöyle bir şey yapmak istiyorum. bin altı yüz liralık bundan alacağım. Bu da iyi ya. Bundan wild ve kürek bilmeye çalışıyoruz. X bilmeye çalışıyoruz. Hemen üç wild. on wild'ı geçersek ve on x'i geçersek çok güzel olur. Çok güzel gidiyoruz şu an. beş wild. Güzel. beş x. Şimdi gerisini hepsini wild bilirsek çok güzel olur. Lütfen wild aç bize. Üçünü de wild açması lazım şu an. Oo, şuraya wild. iki wild. Sonuncu da üç wild. iki wild. Şu an güzel. on dokuz x dokuz wild. Güzel. Bir şeyler alabiliriz diye düşünüyorum. Ama keşke wild da on x'i geçseydi. Biliyordum. Çok güzel. on k falan öder bu oyun şu an. Hadi oğlum. Güzel bir şey. Full line'ımız var. Aa, on K'da dört bin beş yüz ödedi. İyi. N T. Ben şu V S'den bir daha almak istiyorum. Paramız ne kadar ona bir bakalım. Hemen bu sefer dört binlik almak istiyorum V S'yi. İnanıyorum V S'nin ödeyeceğine çünkü. Üçü açılırsa çok güzel olur. Lütfen üçünü de aç, full line. Şunu da aç. Full line'ımız var. on x. Ah be. Bura güzel ödeyecek. <laughs> dört bin on yedi bin şu an. Daha ilk spinden. Full line'ımız var mı peki? Şurası var. Gayet iyi. Biliyordum ödeyeceğini bu el.
Daha da ödemeyecek sanırım. yüz x. <clears throat> Oh be. Ay yanlışlıkla tıkladım. O yüz x'i açsaydık var ya. Ve bu kadar da almıştık. İkisini açar mısın? Ah be. Line var mı? Yok galiba. Aa, şurası line'mış. Güzeldi. yirmi üç bin. Çok güzel. Ee, bence bu kadar yeterli ama ben son olarak keyifli olsun diye şuradan bir dört binlik şu son şeyden almak istiyorum. Sürekliden. Son bu. Sonra videoyu bitiririz zaten arkadaşlar. Hemen şuradan üç wild çok güzel. Şurada X'tir büyük ihtimalle. Evet. Ortası neymiş onu görelim. iki x. Ee, bu oyun ödemeyecek gibi. Çünkü wild'ımız çok az. beş. Evet. Şu an beş wild bilmemiz lazım. Oo, evet arkadaşlar bu oyun yalan oldu. Burada wild vardır. Burada da beş wild varsa kurtarır. iki wild. Maalesef. Şu an şans olarak wild'ların yan yana gelip şey yapması lazım ama ödemez asla bu oyun. Ondan eminim yani. bin lira öderse mucizedir. Hadi oğlum. Full line var. Belki bin liraya öder. Ödemedi. Yani belliydi yani. Ama video bence güzel oldu. Hatta bir son bir kez daha almak istiyorum bundan ya. İçimde kalacak bu ödemezse. Şuradan açalım açalım. üç wild güzel. Burada iki wild çok güzel. Burada ne var? beş wild. Bu el ödeme eli diye düşünüyorum. Şu an X bilmemiz lazım. on bir wild. Çok güzel. Burada ne var? iki x. Şimdi hepsini X bilmek istiyorum. on üç wild. Lütfen X ver. Şu sonucu da X çıksın lütfen. Güzel. on beşe sekiz. Gayet iyi. Gayet iyi. Şu an güzel bir ödeme alacağız. Şu an çok güzel bir ödeme alacağız şu an. Hadi oğlum. Çok iyisin. Çarpanımız biraz az ama olsun. Bir tane full line'ımız var. Çarpan biraz az ama olsun. Gayet iyi. Son ödememizi de aldık. Bakiyemiz kaç? Son bakiyemiz kırk bir bin yedi yüz kırk. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoya yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.